Mmm.
Merhaba sevgili izleyicilerim, Mutfaktan Tariflere Yolculuk kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık tavuk şnitzelleri yapacağız. Kızartması kolay, lezzeti olay. Özellikle çocukların bayıldığı bu tarif sofranıza lezzet katacak. Haydi hemen malzemelerimize göz atalım, sonra da yapım aşamasına geçelim. iki adet yumurta, bir su bardağı un, bir su bardağı galeta unu, tereyağım var, yarım çay bardağı sıvı yağım var, tuzum, kırmızı toz biberim ve karabiberim var. Bir adet de tavuk göğsüm var. Yumurtamızı şöyle bir çırpalım. Biraz tuzunu koyalım. Biraz toz biber. Ve karabiberini ekleyelim. Hepsini birlikte güzelce çırpalım ve kenara alalım. Şimdi tavuk göğsümüzü ince bir şekilde dilimleyelim. Evet. Şimdi tahtamın üzerine koyuyorum. Tekrar bir kat daha streç filmimi koyuyorum. Döveceğimizin tırtıklı yüzüyle yavaş yavaş, fazla ezmeden, parçalamadan ezmeye başlıyorum. Evet, açıyorum ve tabağıma alıyorum dövdüğüm tavuk göğsümü. Şimdi tavuklarımızı e, panelemeye geçiyorum. Önce una güzelce buluyorum. Sonra yumurtaya batırıyorum.
Evet, yumurtalı harcıma batırdım ve en son galeta unuma alıyorum ve güzelce galeta unumla kaplıyorum ve tabağıma alıyorum. Ve sıvı yağımı şöyle gezdiriyorum ve tereyağımdan da koyuyorum. Evet, benim yağım eridi şu anda. Ben şnitzelleri e, kısık ateşte pişiriyorum. Daha güzel kızarıyor, daha güzel oluyor. Size de tavsiye ederim. Ve yağımın içine bırakıyorum. Ve kısık ateşte yavaş yavaş pişmeye bırakıyorum. İnanın çok lezzetli oluyor. Çok lezzetli bir akşam yemeği olabilir sizin için de. Yani tavuk şnitzel yemek için e, lokantaya gitmenize hiç gerek yok. Çıtır çıtır çok güzel bir tavuk şnitzel yapıyoruz. Çevirerek yavaş yavaş güzelce kızarmasını sağlayalım. Benim şnitzellerim nar gibi kızardılar. Şimdi tabağıma alıyorum.
Tavuk şnitzellerim gayet güzel kızardılar. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Yanında ben e, pilavla sunum yapmayı tercih ettim. Siz isterseniz patates kızartması veya patates salatasıyla veya turşuyla da sunum yapabilirsiniz.
Eğer buraya kadar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok önemli. Yaparsanız mutlaka belirtin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.